Beynin salgıladığı endorfini arttırıyor. Aynı şekilde vücudun strese tepkisi olan kortizonu azaltıyor ve rahatlamamızı, sakinleşmemizi sağlıyor. Bunu herkes biliyor değil mi? Evet, başarıları var, hikayeleri var. Bunların üzerinde de bir şeyler bahsedeceğim. Yani olarak biz bu dünyaya ne yapmaya geldik? Cevap verir misiniz? Kursiyerlerim de burada görüyorum hepsini. Ama zamanım çok kısıtlı olduğu için özeti özeti. Bireyler derken bunu anlatmaya çalıştım. Her birey birbirinden farklı ama ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Ve burada farklı deneyimlemeler sağlıyoruz kendimize. O yüzden kuşlar, canlılar benim için çok değerli. Bu videoyu niye kullandım? Aslında şu, kazlar göç ederler, V şeklinde uçarlar. Peki neden?
Bir metafor yapacak olursam kendini neye benzetirsin dediğinde ben çöplüğe benzetmiştim kendimi. Çocuğun seçici yemesinin altında olan olgu aslında bir hipersensitif durumsa burada çocuğa oral anlama becerisinde çalışmış olursunuz. Çünkü oral kısım en zor kısımdır. Bu her olguda, her çocukta böyle.
Bunun yanında beslenmenin aslında hem hastalığın gelişiminde hem de hastalığın tedavisinde etkileri var.
Sizlerden gelen her dosya, her kaynak mutlaka Cumhuriyet Halk Partisi'nde değerlendiriliyor. Buna göre bir politik dokümana dönüştürülüyor ve belediyelerimiz kanalıyla da bu politikaların, bu planların yaygınlaşmasına çalışılıyor. Çünkü biz şuna inanıyoruz değerli arkadaşlar, üstenci bir bakış açısı değil, katılımcı bir bakış açısı gerekiyor. Yani bir politika uygulanacaksa, diyelim ki kente bir otizm merkezi açılacaksa, bu otizmli aileler ve otizm dernekleri gözetilmeden, onların fikri alınmadan, onlarla ortak bir toplantı yapılmadan gerçekleştirilmemeli. Çok basit şeyler atlanabiliyor. Otizmli aileler, otizmli birey olan aileler sanki böyle acınılası ailelermiş gibi yaklaşılmasın.
Hepimiz bir gün ne olacağımızı bilmiyoruz. Hepimizin garantisi yok. Ömür boyu başımızda kuralım ki en hafifi Jülide Hanım'ın oğlu. Bizim gözlemlediğimiz üniversiteye gidiyor.
4, 5, 6, 7, 8, 9. Yavaşça. Bir kere daha yapın. Doğru yapıyor musunuz? Bak bura hareket etmeyecek. Bu yok.